Merhaba, ben Adeviye Er. Ankaralılar Derneği Çankaya Şubesi'nde görev yapıyorum. Ankara'da bence şu 15-20 sene içerisinde çok büyük bir değişiklik olduğuna inanıyorum. Çünkü ben 21 senedir Avrupa'da da yaşıyorum. Gelip geçerken ve arkadaşlarla, çünkü yabancı arkadaşlarımız da var, onlarla geçerken Ankara'ya giriş özellikle havaalanı yolu falan çok kötüydü. Artı o köprüler çok yapılmamış daha önceden. Trafik çok kötüydü. Artı çevre ve çevre düzeni çok kötüydü. Yeşil alanlar yoktu. Bu düzen içerisinde yani çok büyük değişiklikler oldu. Şimdi biz zaten Ankaralılar ve Çankayalar Derneği'nde olduğumuz için kadınlara yönelik özellikle arkadaşların da dediği gibi BELMEK kursları, yüzme alanları falan da vardı. Onlara katılmıştık biz. Özellikle Dikmen tarafında bir yere gitmiştik. Çok güzeldi. Çocuklar için, benim de çocuklarım var. Ya spor alanları çok geniş. Sadece bayanlara yönelik el işleri değil. İngilizce kursları çok güzeldi. Melih Gökçek, dürüst, çalışkan, iyi bir aile babası. Melih Gökçek gerçekten, dediğim gibi 15-20 senede gerçekten Avrupa düzeyine getirdi. Gerçekten yollar olsun, çevre dediğim gibi gerçekten bir Avrupa şehri gibi oldu. Önceden öyle bir şey yoktu. Ve gayet güzel. Tam bir Avrupa şehri zaten Ankara.